Merhaba arkadaşlar, ben Murat Dilek. Bugün sizlerle birlikte Çin'den gelen iki paketimizi açacağız. AliExpress'ten aldım bu şeyleri klasik olarak paketleri, yani içinde ne var ben de bilmiyorum çünkü 3 ay önce sipariş vermiştim. 2,5 veya 3 ay önce. Ama gerçekten bu kadar geç geleceğini hayal bile edemiyordum. Hani en fazla bir ay, 1,5 ay geç gelir diye düşünmüştüm ama artık ikinci aydan da gelmemeye başlayınca ben artık bunlardan umudu kesmiştim. Ama bir haftalık bir Kütahya tatilim vardı. O tatilden bugün geldim. Yani bu sabah geldim. Ve geldiğimde paketlerim de evdeydi. Ve şaşırdım açıkçası. Hani 3 ay sonra geliyor. Ve bu insanı gerçekten şaşırtıyor. Her neyse, laf fazla uzatmadan kutuların yani paketlerin açımına geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda önünüzde görmüş olduğunuz gibi bir büyük paketim var ve de küçük paketim var. İçlerinde herhangi bir ne olduğunu bilmiyorum. Şuralarda karalamayı unutmuşum. Neyse şöyle ters çevireceğim. Bir büyük paketim bir de küçük paketim var. Ben önce küçükten başlamak istiyorum. Şunu yani dursun burada. Herhangi bir açmak için de bir şey almadım yani. Şuradan şöyle yırtarak açacağım. Abi bu ne? Genelde Çin'den gelenler bayağı bir iyi, hani böyle şey yapılıyor. Ne denir ona? Paketleniyor. Şöyle hemen açalım abi. Zor da açılıyor bayağı. Bu yaka mikrofonu. Ne kadar iyi kaliteli bilmiyorum. Şimdi hatırladım. Bu yaka mikrofonunu vermiştim. Şöyle bir adını hatırlamıyorum. Ama şu anda herhalde ekranda görüyorsunuzdur adını. Şurada bir mandalı var yaka tutturmak için. Kablosu falan gayet hani şu an için iyi duruyor. Birazcık şuradan biraz hasar mı almış? Bana mı öyle geliyor? Sanki hasar almış değil mi buradan? Neyse. Burada dursun. Bu ikincisi neydi? Onu çok merak ediyorum. Bu da sert bir şey. Bunu buradan açma yeri var. Buradan açayım hemen. Şöyle açalım. Abi bunu da hiç açılmayacak gibi mi? Kargoladınız, paketlediniz. Başka bir şey. Ha, bu da ekran büyütücü. Nasıl ekran büyütücü derseniz hani Şöyle koyuyorsunuz. Bu büyüteç gibi bir şey. Hani telefonu bir dakika. Onu da şuraya mı koyuyoruz abi? Ha, bunu bu destek amaçlı şu. Şuraya koyuyorsun aynen. Ve bunun ekranı biraz bir şey zaten ya. La bu dandik bir şey de. Gene de hani şeyde iyi gözüküyordu. Ben de aldım hani. Şu an ekranda da ben kendimi görüyorum ha. Ve telefonum da gözüküyor. Neyse. Şuraya telefonu oturtuyoruz. Şuraya. Telefondan herhangi bir film falan açıyoruz. Bunun ekranı kirlenmiş. Telefondan herhangi bir şey açıyoruz. Ve burada büyütülmüş, yani büyütülmüş bir şekilde gözüküyor. Yani mesela şu anda bakın elim ben kendimi büyütülmüş görüyorum. Tabii ekranda o kadar gözükmüyor herhalde. Bakın böyle elim şöyle yaptım mı gerçekten büyüyor. Yani ben gerçekten görüyorum. Ama kamerada o kadar da çok belli değil. Evet, çinden gelenler bu kadardı. İki kargom gelmiş. Devamı ne zaman gelir hiç bilmiyorum. Ama yani şu bayağı bir iyi oldu gelmesi. Çünkü hani mikrofonum yok. Hani var ama beğenmiyorum. Yani gerçekten iyi oldu. Neyse laf fazla uzatmadan beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla böyle kutu açılımları, Çin'den gelenler veya değişik abur cubur videoları için aşağıdan video like atmayı unutmayın ve özellikle de kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Ve bildiğiniz gibi ben şeyden de kutu açılımı yaptım. Game King kanalım var benim, bildiğiniz gibi birinci kanalım. Onu da hemen izlemek isterseniz eğer sağ üstte şu anda kartlara tıklayabilirsiniz. Onda da çok troll olduk. Gerçekten daha dün gibi aklımda. Adamlar mikrofon içine kuru kayısı yolladılar bana. Onun da daha detaylı izlemek için şu an hemen kartlara tıklayıp oradan gidebilirsiniz arkadaşlar. Böyleydi yani. Hani deneyeceğim bakalım nasıl. Yani bakalım yani. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim tekrardan. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun yani benim destekçim olmak için. Farklı videolarda farklı kutu açılımlarıyla görüşmek üzere inşallah. Esen kalın.